Evet gençler hoş geldiniz. Bugün C S G O ikinci videomuz. Şükürler olsun ikinci videoyu çekebileceğim en sonunda. Bir sürü hatalardan dolayı, teknik e, sorunlardan dolayı bir türlü bu videoyu çekemedik. Evet, yine benim her zamanki gibi müthiş bir ekibim var. Yanımızda yanımızda
Hepsi B bu arada, hepsi B, hepsi B, hepsi B, hepsi B
Tamam
Abdullah,
gel.
dönüyorum dönüyorum dönüyorum.
namı değer Battal Gazi, her zamanki gibi.
Ne demek, ne demek. Lan adamlar bombayı kur.
Gördüğünüz gibi.
Dur sesi.
Yedi benden bir tane abicim.
Abi bir dakika ya. Arkadaşlar selamünaleyküm bu arada. Ben de girdim videoya, haberiniz olsun. Girdim.
Gir abi, gir abi, durma, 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 gir. Bir hemen kusu arkanda Abdullah. Hop gördüm yerini. Hop sen de yedin benden. Hop hop yedim benden.
Yedi benden bayağı.
Bir de şu kapının arkasında var. Bak size de öldürek şöyle. Oo.
Yeşil, yeşil kim abi?
Uf, kolsuzluğum tuttu ha. Abi o adam öldürmezsem şerefsizim, anasını satayım.
Öyle bir şey.
Ben tam bir şerefsizim.
Şerefsiz.
Şerefsizim.
Yavşak.
Gençler, elimdeki silahı görüyor musunuz? He? Görüyor musunuz bu silahı? Bakın bu ne demek?
Görüyorum.
Bu ne demek?
Ha, ben geliyorum
O sana
Bu ne
sana.
girsin, sana girsin.
demek? Long bende demek gençler. Long bende abicim.
Ha. Ben de videodayım ha, haberiniz olsun.
Harbiden ne bakıyorsun amelesi gibi bana amına koyayım.
Bak bak bak. Hop benden bir tane yedi. Hop benden yine yedi.
Sal bana.
Abi
Aha kör oldum.
Ölmesem ölmesem notlarımız olsun. <laughs> Ha, ölmedim.
senin zaten paran yok.
Oğlum adam adam low H P lan.
C T var. C T var.
Önüme niye geçiyorsun Harden?
T var. T T T. T
Ya
Oo, adam nasıl vurdum ha?
var.
sen mi vurdun bana?
Senin içinden mermi geçti bu arada.
Ananı avradım, ne yapıyorum ben? Bomba burada.
Oo. Yine yargı dağıtıyor her zamanki gibi. Oo, adamın yerini gördü bak.
İçeride biri var.
Infom var bak. Infom var adamda. Çok güzel abicim.
Helal olsun.
Hadi Battal Gazi.
Sabırlı ol, geliyor.
Aa, beni niye öldürüyor? Ya koluna sokayım.
Kanka ara, arada kay-, arada kaynadın, arada kaynadın, ben ban yiyeceğim bu arada ha. Ben bu oyun ban yiyeceğim, ben tek bunu söylüyorum. Ben bu oyun çok kişi vurdum.
İnşallah maşallah.
Bir şeyin <laughs> içinden mermi geçirdim.
Aynen.
Akta noktar ve kedicik.
Oğlum benim niye üç kilim?
<laughs>
Ne oluyor?
Sessiz sessiz.
Tünel adam.
Çok güzel abi.
Bana P doksan salonu yeter.
Anam. Yeşil senin.
Evet abi ben longum.
Fakir. Fukara sümüklerine bak hele, amele sümük.
Ya boş yapma Abdullah, caz yapma ya, cazı kes.
Boş ya. Ağzını tutuyor adam yerle.
Long sal, bana sal bana.
Ya.
Long döndüler bu arada, B dönecekler. Ya B ya da short dönecekler.
Ha, dur dur dur.
Abdullah long sende, short bende.
Aman avradım.
Tamam.
Short. Short var, short var, short var.
Tamam short bende.
Short var.
Tamam short bende.
Tamam şortu alıyorum.
O hepsi bana geldi ya.
Abdullah öyle. Puh.
Ah kör oldum.
Puh.
Ee, bir tane adam alabildim. Kusura bakmayın.
Bak bak. Bekle bak, bagam hazırlıyoruz. Ben neler yapıyorum arkadaşlar.
Gelmeyecek gelmeyecek. Döndü döndü gelmeyecek.
Bak bak.
Boşuna bekleme.
Puh, Allah belanı versin şerefsiz. Güzel.
Şuradan bir headshot yesen ne kadar tatlı olur var.
Short kanka short.
Short. Yok adam şey deniyor, bir dakika.
Keleşli.
Gençler legit oynamayacağım çok fazla ya, biraz eğlenceli olsun. Abi adamı gördüm. Puh.
Oha amına koyayım.
<laughs> Yalnız var ya aimbot falan yok ha, kendi şeyimle vurdum bu arada ha, ona göre. Sadece volek kullanıyorum. Skin Changer'ı da kullanmadım ben. Diğer bilmiyorum neden kullanmadım, Skin Changer'ı ayarlamadım.
Tamam hile oradan hile.
Niye kullanmadım? Çünkü Skin Changer'ı ayarlamadım. Ayarlamayı üşendim.
PAŞA bir valektir.
Sadece volek, only volek. Ben yine longum. Bak kardeşim. Harden. Short bak. Sana ekmek çıkmaz bu long'tan.
Evet. Ya bak.
Short var.
Öl lan orada öl.
Ya boş yapma, caz yapma Abdullah.
Long gel, long'dan sesler geliyor. Artıyor.
Bir de upper mid var.
La sen ses mi kaçıyorsun Abdullah?
Short var.
Ha amma ırzına geç.
Abi bak bunu nasıl vurabiliyor ya?
Short gelecek, elli vurdum. Ben
Harden, Harden kanka A W P'yi bana sal. Bana sal, A W P'yim Harden. Şimdi öleceksin, gebereceksin. Bak.
Ya yapma ya.
Ya oynayamıyorum.
Hazırlıyor bakayım. <laughs> Ona da pisleştim ya. Puh, Allah cezanı vermesin. Oha.
Adam adam kar, karın orada. Tünelde.
Hayır Allah. Adam kardı abicim. Allah'ına kurban maşallah. Nazar değmesin, sıksın kurşunları.
Çıkıyor çıkıyor.
Üf.
İki kolsuz ve sessiz diyoruz. Sen bu adamı al lan. Sana bu adamı al. Ha bu sarı beni duymuyor lan. Harikasın.
Helal helal, bir şey olmaz. Boş ver boş ver boş. Bir şey olmaz.
Harikasın. Very good. Very good. Very good ne lan? Tamam.
Tamam.
Evet, karşınızda Marazali.
Ses ses sen ses ol.
<laughs> Marazali geldi.
Tamam bir daha yap Abdullah. Evet. Oo, hadi ben long gidiyorum.
Aklıma, aklıma şey geliyor.
Marazali.
Aklıma şey geliyor.
Marazali Abdullah açla bakayım bu long'dan görelim kardeşim benim.
Hayır.
Marazali bak bak.
Apo, Apo, A W P. Ya sussana bir şey diyorum.
Max on saniye bak. on dokuz.
Ya, sus bir şey diyorum.
Heh, efendim efe.
Ee, <laughs> Abdullah A W P deyince aklıma senin skinini
Allah.
Puh!
sattığı geliyor.
Allah cezanı vermesin senin.
Ne?
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bak bak.
İki gün önce oyuna başlamış.
Hı.
Ya oğlum.
Ya Nuran.
Çocuk benden daha iyi oynuyor.
Harbiden ha.
Abdullah laf yok gençler.
Oğlum short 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 short.
Short mu Marazali?
Dikkat.
Hemen dönüyoruz short abi, infomu aldım. Bizim bizim takım yiyor herkesi ya maşallah.
Marazali iş başında. P doksan mı? Şaka.
Evet. Ha.
Ay hem de desenli. Gel buraya.
Şu oyunu hızlı bitirelim ya.
Seriden seriden.
Bu adam mittir. Steam'ittir hatta. Bu Steam'itten gelir.
Evet.
Adam B'ye gitmiştir. B'den döner site tünelden Steam'itten gelecek. Bak izleyin. on yıllık destek oyuncusu konuşuyor burada gençler. Bak ne abi nereden bildim? Bak gördüm şerefsiz ha.
Nerede?
Gel gel. Gel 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 yok.
Elleme, ben Marazali şeklini alacağım. Elleme elleme.
Oğlum ben çıkarsam beni öldürür, ben çıkmam oğlum. Onun, onun süresi var.
Bekle ben Anam.
Hayır hayır, elleme elleme. Ne oluyor lan, artık ölüyor burada amına koyayım.
Korktum. Korktum.
Bak elleme elleme.
Bu annem için.
Ya bu da babam için.
<laughs> Dur, onu
Aa,
<laughs>
yapacağım. Annem için, babam için.
Abdullah. Abdullah benim için kill mi aldın? Ha, baban için.
Tabii. Ha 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 ha.
<laughs> Komik.
Çok komik. Altıma sıçtım.
<clears throat> Ben videomda küfür istemiyorum. Tabi almam lazım.
Evet giriyoruz. Let's go, let's go.
Ananı ya.
Buna kodum fukara sümüğü.
Bu arada ben birine vurdum ama büyük ihtimalle ban yiyeceğim.
<laughs> Bak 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 bak.
Bak, bekle. Üf be.
Short'a bakıyorum.
Asalet akıyor. Şuna bak, şuna bak. Asalet akıyor. Abdullah'a bak. İyi.
Sus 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 artık kulağım. üç iki bir bum. Az siktir, kimse yok burada. B gelecekler herhalde.
Mit varmış ya.
Abdullah sen bu oyunu biliyorsun ha.
Aynen mid var. Mid.
Bu annem için. Aa bekle.
Ya oğlum kill çalma artık ağzını.
Baba, babama söylemeyi unuttum. Babam şimdi bana küser. Beni niye söylemedin diye.
Aynen küserim. <laughs>
<laughs> Bekle bak. Bekle.
Ya hak.
Bu babam için.
Ya kör oğlu kör.
Oy.
Yine kilimi çaldı ya.
Oo, very good.
Lalesi ya. Kilimi çalma artık oğlum. Şuraya bak.
Ben oynayamıyorum ya şu an.
Abdullah ağlama der misiniz gençler? Yorumlar Abdullah ağlama.
Aa çok komik.
Abi bu arada var ya şey yaptım ha. Ne deniyordu buna böyle? Adını unuttum lan. Bir mermiyle iki adam vuruyorsun ya. Gökkuşağı mıydı? Yok.
Karbon.
Ha karbon karbon.
Karbon.
Gökkuşağı ne alaka ya? Karbon yaptım ha.
<laughs>
Ona göre.
Ee, Enes şeye baksana kanka.
Hı.
Discord'a baksana.
Kanka <laughs> nasıl bakayım Discord'da?
Özel iki dakika boyunca.
O kesin bir şey yap.
Abdullah geri dön, Abdullah geri dön, öleceksin Abdullah, öleceksin öleceksin, geri dön ya işte. Bak.
yetmiş vurmuş Allah'ım yetmiş vurmuş.
Bu benden Abdullah'a gelsin bak bu vuruş.
Ses mi? Longu bir dakika dur.
Öldü.
Bu vuruş benden.
Longu bana gelsin. Onu babana gelsin.
Dur bekle dur daha değil.
Bekle sus sus.
Bu vuruş benden YouTube izleyicilerime gelsin. O kili bana salın döverim. O kili bana salın bak. Bana sal bak lütfen. Lütfen. Ha, abi ya.
Ya oğlum sana soracağız diye öldüm ya.
Adam molotoplayacaktım abi ya. Kickleyin bu turuncuyu ya.
Ya
Bu turuncu oylama başlat. Oyuncu at. Turuncu.
Ah. Ben sikerim belanı.
Kickleyin şunu. <laughs>
Tamam yapma yapma. Oğlum yapma. Oğlum yapma.
Bir an, bir an tutuştu ha. Bir an Efe'nin tutuştu böyle bir yerlere. Adam oğlum bak gençler bana salın dedim ama bana salın böyle garip garip öldürüşler yapacağım böyle.
Yapma ya.
ben şimdi longa geldim ya. Long'dan adam gelmeyecek.
<laughs> Atla bak bana da öyle oluyor ya.
Emin olabilirsin.
Nereye gitsem orada adam gelmiyor.
Mid öldü.
E boş diyor.
<laughs>
Bir sürü mid var. İki mid daha var.
Kim etmiyor?
O zaman bu benden YouTube izleyicilerime gelsin bak, bu vuruş izleyicilerime gelsin. Allah. Evet YouTube izleyicilerime geldi bu vuruş benden.
Bak şimdi. Bak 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 nasıl geleceğim bak bak bak. Uçarak kill al. Ya kill bırakın artık sıkıldım.
Gençler bıç bıç. Bu adamı bıçaklıyoruz tamam bakın bıçaklıyoruz bakın ibnelik yapmayın bıçaklıyoruz.
Ya ama-
Yanımda doğdu, yemin ederim yanımda doğdu, öldürüyordu.
Oylama hardan atalım diyenler.
Ya hayır oğlum hayır.
Aynen göt lalesini atalım diye.
Ya yürü git ya.
Tamam çok ağladı atmıyoruz.
Aynen. Bak Hardın sen git longu e, molotof at, ben oradan gireceğim.
Ee ya.
Bak emin ol çok güzel bir şey yapacağım. Hadi gel. Benle gel.
<laughs> Abdullah yine şurada kurguluyor da bakalım.
Ne diyor?
Anlamadım ki şöyle dedi anlamadım ben de.
Hardın benle gel. Paşa molotof oraya atsana kanka. Bak oradan at.
He. He he tamam ben de malım. He sen git molotofumu öl. Ben sana bana enayi yazıyor. Bir Abdullah zeki zaten buradan.
Abi. Şuraya bir molotof atsam.
Bak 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 boşuna.
Evet B B hepsi B hepsi B.
Bak senin götünü ne nasıl götünü?
Bu vuruşu bu vuruş kime gelsin benden? Allah çok belli ettik oğlum hile olduğumuzu.
Uğraş.
Sıçtık yani. Burada var ya burada Overwatch'ın sürekli ban yedik gençler.
Abi bir çık göt
Hepsi kör oldu ha.
Nice abi, çöz.
Az canı var. Helal be. Çözümü çözdü.
Çözersin. Çözdü çözdü.
Çözdü, rahat çözdü.
Boş yapma bence. Hadi videoya geçelim.
<laughs> Parla sokayım ben o molotofu götler.
Ulan Abdullah bak kanka, sen kısmetsin ben de kısmetsizim. İkimiz daha gidiyoruz, adam gelmiyor A'ya bak.
Ya gireceğim A'ya, A'dan short'tayım.
Alkışlıyorum. Atacağım flash'ı alkışlıyorum ben. Oha.
Oy.
Adamlar ne ara verdiler oğlum?
Oy.
B tutan kim ya?
Lan. Ben daha yeni şorta vardım amına koyayım. Evet, yanıltıcı bomba adamın götüne girdi. Neyse ben tünelden giriyorum.
Atacağım flash'ı.
Komp yürü. Fukara mı yürü.
Bıç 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 bıçak bıçak bıçak.
Lan yürü.
Oğlum bıç lan bıçak.
Ya abi senin yüzünden ölüyorum ben, bış diyorsun ya.
Helal lan.
Alırım işte.
Helal lan.
Alırım.
Arkadaşlar aramızda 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 fakirler var aramızda aramızda fakirler var.
Parasını Benim.
altı yüz lira parası olanlar var,
Fakirim.
Ha bak.
yazık.
Kom.
Ne var dalıyorum.
Al sana bomba.
Ben belanı sikeceğim seni, banladım.
Tayyip kanka sal bana tüneli. He pusole Tayyip bekle. Oğlum onları onları yakacağım cayır cayır.
Sıkıyorsa gelsin alsın.
Onları cayır cayır yakacağım.
Hadi şu bomba götü varsa alsın. Hadi biraz daha ekleyin.
Onlara cayır cayır yakacağım Abdullah.
Oy karbon attım.
O siktir amına koyayım, kıskandım, ben de giriyorum.
Hile reportlayın. Reportlayın.
Oy no scope. No scope da attım.
Da çekil.
Ne yapıyorum?
Ya çalma artık, çalma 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 şu. Kurdum, çalma şu kişileri.
Yine long, ay bu sefer adamlar B'ye gelecekler. Tayyip sen B'ye git kanka. Adamlar B'ye gelecekler.
Hayır. Hayır gitmiyorum.
Kanka çünkü diğer long geldiler bak. Tamam benden iyilik. Ben benden ne ne, ne demişler?
Aa, flash geldi.
Yap iyilik, at denize, balık bilmezse kim bilirdi lan, Malik mi?
B'ye. Ama yok.
Öyle bir şeydi.
Bak burada adam var. İkisi de long girecek. Birine doksan vur.
Kaç oğlum kaç kaç.
Aa, yap senin yereceğin iyiliği sikeyim ben. <laughs> Senden gelecek iyilik.
O zaman bu vuruş benden Abdullah'a gelsin. İzle.
Adam oradan bok gelir.
Kar var. Hemen.
Abicim niye rushlıyorsunuz ki? Hı?
Ay göte bak.
Adamın az canı var.
Bıç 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 bıç.
Adam hepinizi bir alsın var o zaman sorun bıçı bıçı. Lan benim şeyi al oradan. Benim P doksan alın.
Senin P doksanla ne izleyeceğim ya pis. Kokmuş silahına.
Siktir.
Oğlum benim P doksanım Efe'den daha değerli. Boş yapma.
Evet Abdullah kankam okul açılacakmış. sekiz Haziran'da mı ne?
Açılsın.
Ne düşünüyorsun bu durum hakkında?
Hiçbir şey. <laughs> Açılsın açılacağı varsa açılır zaten.
<laughs> Ne, ne olacağı varsa ne öyle. Oğlum bu aralar cümle
Sen,
Buradan,
kuramıyorum ya.
B B B B B.
buradan, buradan Şefik hocama sesleniyorum. Hocam sizin ben <laughs> amına koyayım bir ödev yaptırıyor var ya.
<laughs> Lan bir
Göt bana tak.
bir de bir de hocanın bir de hocanın kızı ve çocuğu varsa bu videoyu izliyormuş falan.
Buradan yok izlemez izlemez. Bak sadece dediğimi Eyüp anlar. Şuradan Eyüp izler video şimdi. Yüklendiği an. Bu arada adam beni kesiyor. O dediğimi anlar.
<laughs>
Ahmetlerden bulgur çalmıştık sırf o şey yüzünden.
Ne çaldınız?
Oğlum kolaj çalışması mı ne var? Tamam bizim malzemeleri ben hep unuttum. Bunlar getirdi. Yan bak böyle istasyon istasyon hoca bizi ayırdı tamam mı? İşte A istasyon, B istasyon, bilmem ne istasyon. Biz de malları A istasyondan çalıyoruz işte. Yan istasyondan çalıyoruz.
<laughs> Ee?
sen mesleğe mi gidiyorsun?
Çok iyi. En son şey çaldık. Mercimek çalmıştık. Eyüp hatırlar bu videoyu.
Sen mesleğe mi gidiyorsun lan?
Ya ne mesleği Allah korusun. Tövbe estağfurullah. Şefim bir de meslekten mi çekti zaman akı? Hocam beni buradan duyuyorsun. <laughs> Neyse.
Buradan millete bakana sesleniyorum. Bakanım siz bize ne yaptınız bakanım? Ay bu arada var ya ben okul açılmasını kaldıramam. Benim bünyem kaldıramaz ha. Oğlum düşünsene bak.
Benim de ya.
Psikolojim bozuldu.
Bir gün sabah bak tamam bak susun hayal kurun.
Benim de.
Sabah uyanıyorsun. Sabahın körü altısı yedisi.
Okula gidiyorsun.
Oğlum kalk okul var. Gidiyorsun böyle çantanı hazırlıyorsun.
Amelesin diye.
Kahvaltı okula gidiyorsun. Oo bir kötü oldum.
Ya
O ağız kokusu çıkıyor böyle
Hocalar ödev veriyor, yazılılara giriyorsun, yazılı stresleri var. Ders çalışma falan filan.
bağırsaklarım kudurdu çalıyor.
Kopya çektin, çekemedin, elli aldın, yetmiş aldın, doksan aldın. Hepsinin ayrı ayrı stresi var. Deneme sınavı olacaksın. Abo, abo.
Oğlum sınav deyince tek aklıma gelen bir ara şeymiş.
abi Allah'tan fen lisesinde okudum.
Sınavdan bir gün önce tam öküz gibi acelemişik, sınava girememiştim ama.
Daha da sayayım ister misiniz?
Öküz gibi.
Daha da sayayım mı ister misiniz?
Yok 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 yok. Okul açılmaz.
Abi nasıl ölmüyorsun?
Neyse siktir şimdi okul. Okul daha var açılmasın. Ama ben okul yokmuş gibi davranıyorum.
<laughs>
<laughs> Öyle davranıyorum ki moralim düşmesin.
Okullar açana kadar kendimi böyle motive ediyorum falan.
Aynen aynen.
Hardın o kili bana sal, Hardın o kili bana sal, Hardın o kili bana sal.
Tamam.
Bana sal o kili.
Saldım.
Bekle bıç atacağım bıç atacağım bıç bıç. Abi bıç atacaktım ya abi ya niye böyle boş yapıyorsunuz?
Ben öldürmedim ki oğlum, sarı öldürdü.
Ya bu sarı kickleyelim ya gelin bu sarı kickleyelim.
Canım yok. <laughs>
Hayır lan çocuk daha yeni başlamış.
Hayır hayır şey yapalım. <laughs> Son round kick yiyelim.
<laughs> Aa, ibnelik time. Son round kickleyelim.
Lan sarı, bu gavatlar seni son roundda kickleyecek ha, haberin olsun.
Geç Abdullah kickleyek mi son round? Abdullah kickleyelim mi? Hadi Abdullah da kickleyelim sarı da kickleyelim.
Abdullah ben banlatacağım.
Hepsini kickleyelim.
Kanka beni kıllık olarak kickleyecekler sana söylediğimde bana F iki ver.
Dur şimdi Abdullah'ı
Tamam mı?
Bunlar ne hoştur bilen, bilmezsin sen.
Gir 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 gir. Gir abicim. Hadi bekleyelim hep beraber.
Korkanın çocuğu olmaz demişler. <laughs> Hiçbiriniz olmuyor. Tamam lan beni de
Abi
Önüme geçmeyin ya.
öldürecek.
ben nasıl adam?
Lan daha adam Negev'in şeyi çekememiş. Çık sal burayı bana. Ya kum at gözünü çık önümden. Lan bir çık çık ban yiyeceğim senin yüzünden.
Adam long. Helal.
Ay ölme, ölmeyecek zannettim.
Evet. Abdullah. Diğer sorumu soruyorum. Hazır mısınız?
Hazır değilim vallahi hazır değilim.
Evet. Kompt hazır mısınız abim?
Benim adım Efe kanka.
Sizce pilavı ketçaplı mı yemeliyiz, ketçapsız mı yemeliyiz pilavı sizce?
Ketçaplı karabiberli.
Oha ama pilav ketçapla mı yeniyor?
Kanka ketçapsız diyen de ne bileyim yani, vurdursun gitsin kendine sağda solda.
Siktir git. Ben ilk defa <laughs> duydum amına ketçaplı.
Bak Efe karabiber kanka, karabiber bak, karabiber denemedim bak ha, karabiber denemedim bak.
Karabiberle de efsane oluyor.
Kanka dene, Abdullah cidden denemedin mi kanka?
Oğlum siz midesizsiniz amına.
Abdullah cidden Abdullah denemedin mi kanka cidden pilavı ketçap?
Oğlum ben ketçaplı pilavı sizden duydum. Allah belamı versin sizden duydum bak.
Kanka hayatta var çok büyük kaybım var ona göre ha. Hayatta çok
Bilmiyorum.
Ya siktir git midem bulandı amına.
büyük kaybım var.
Midem bulandı, midem bulandı. Ketçaplı pilav ne oğlum?
Kanka tadı harika. Bak bir de var ya bak kızmayın da ben ketçabı da şey mantıyı da ben ketçaplıyorum mantıyı.
Abi, aynen.
Ay midenizi sikeyim sizin ben ya.
Bak ciddiyim bak, mantı da ketçaplı güzel oluyor, mantıyı da ketçaplıyorum ben.
Mideme sokayım senin ben.
<laughs> Evet bak biraz midesizim. Katılıyorum. Ama var ya mantı var ya ketçaplı var ya muazzam oluyor.
Abi son el bunu yapmak zorundayım. Harbi mi lan?
Midem bulandı.
Seni gidi amık etmez.
<laughs> Benim arkadaşım var çorbaya ketçap sıkıyor.
Oğlum bir ananı şey. Ama ben bir tek ketçabı patatese kullanırım.
Ay.
Oho abi Abdullah sen niye yaşıyorsun ki böyle? Abdullah damak zevkini bilmiyorsun kanka ya. Ama ha, bir gün dene bak. Kanka bir gün dene tamam mı o şeyi?
Ben bir git midem bulandı amına. Lapa lapa olacak pilav. Pilav mı yiyorsun? Şey mi yiyorsun amına?
Oğlum efsane oluyor bu.
Hiçbir şey.
Lan dene dene ölmezsin, dene bir kere.
Midem bulandı. Pilavdan soğuk.
Helal ki.
Evet gençler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup yorum atmayı unutmayın abi. Eleştirin deyin işte video güzel miydi? Eksiklerimi söyleyin ben düzelteyim.
Aynen.
Acemiyiz, ilk videolarımız. Olur böyle şeyler. Abone olup like atmayı unutmayın gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Alkışlayın abi.
Resol R P'ye de gelin. Resol R P'ye gelin.
Alkışlayın. Alkışlayın.
Aynen res olur hep.
Alkışlayın.
Alkış. Eee.